Herkese selam. Bugün bölme ve bölünebilme kurallarını işleyeceğiz. İlk önce bölmenin temel özellikleriyle başlayalım. Burada A'yı X'e bölüyoruz. Bölüm B oluyor ve kalan da K olarak geliyor. Yani isimlendirdiğimizde A bölünen, X bölen, B yani sonuç kısmı bölüm, K de kalandır. Burada A'yı bulmak için şöyle yapıyoruz. X ve B'yi çarpıyoruz. Bunu da K ile topluyoruz. Yani bölen ve bölümü birbiriyle çarpıyoruz. Kalanla topluyoruz. Bu da bize A'yı veriyor. Yani bölünen sayıyı veriyor. Burada K için şunu söylüyoruz. K sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük bir sayıdır. Ama X'ten kesinlikle küçük bir sayıdır. Yani bölen kısmından kesinlikle küçüktür. Burada notumuz var. Her tam sayı kendisine ve bire tam bölünür. Bunu hiçbir şekilde unutmayacağız. Hiçbir sayının böleni değildir. Bu ne olabilir? Tabii ki sıfır. Çünkü hiçbir sayıyı biz sıfıra bölemeyiz. Rasyonel sayılarda da bahsetmiştik. Bir sayının paydası asla sıfır olamazdı. Böyle bir şey olmuyor. Tanımsız bu. Kendisi hariç bütün sayılara bölünür ve bölüm sıfırdır. Bu ne olabilir? Bu da tabii ki sıfır olabilir. sıfır kendisine bölünemez. sıfır bölü sıfır tanımsız. Ama mesela sıfır bölü beş diyelim. sıfıra eşittir diyebiliyorduk. Bütün sayıların tam katıdır. Bu da yine sıfır. sıfır e, çarpma işleminde yutan elemandır. Yani yedi çarpı sıfır, sıfır olduğu için bütün sayıların tam bir katıdır ve sonuç kendisine eşittir. Burada bir sorumuz var. İki tane bölme işlemi verilmiş. Olduğuna göre x'in z cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce şu taraftaki bölme işlemiyle başlayacağım. X eşittir. Yukarıda özellikte göstermiştik. beş y artı üç dememiz gerekir. Bir de y'li kısma da bakalım. Y eşittir altı z artı ikidir. Şimdi şuradaki y'yi getirip burada yerine yazdığım zaman x'in z cinsinden değerini bulmuş olacağım. X eşittir beş parantezinde şuradaki y yerine bu karşıdaki eşitliği yazıyorum. altı z artı iki artı üçümüz var. Şurayı dağıtalım içeriye. X eşittir beş çarpı altı z'den otuz z oldu. Artı beş kere ikiden on geldi. Artı bir de üçümüz var. Yani x demek ki otuz z artı on üçe eşitmiş. Cevap E seçeneği.
Geldik bölen ve kalan ilişkisine. Burada verilen tüm harflerin ifade ettiği sayılar doğal sayıymış. A'nın x ile bölümünden kalan m, B'nin x ile bölümünden kalan da n olsun diyor. Şimdi kalan hesaplama yaparken A yerine onun kalanı olan m'yi, B yerine de kalanı olan n'yi düşüneceğim. Yani nasıl? Başlayalım. A artı B'nin x ile bölümünden kalan A yerine m, B yerine de n diye düşünürsek m artı n'dir diyeceğiz. A eksi B'nin x ile bölümünden kalan da o zaman m eksi n olmalı. A çarpı B'nin x ile bölümünden kalan tabii ki o da m çarpı n olacak. K çarpı A'nın x ile bölümünden kalan için A yerine yine m düşüneceğim. K çarpı m diyeceğiz sonuca. A üzeri R'nin x ile bölümünden kalansa m üzeri R olacak. Şu kısım önemli. Burada bulduğumuz kalan ifade x'ten büyükse bu ifadeler x'e tekrar bölünerek kalan bulunur. Bunu da unutmayacağız ve sorularda da göreceğiz zaten. A sayısı yedi ile bölündüğünde kalan beş, B sayısı yedi ile bölündüğünde kalan altı olmaktadır. Buna göre A kare artı A B eksi B kare ifadesinin yedi ile bölümünden kalan kaçtır? Artık bu soru için A yerine yedi ile bölündüğünde beş kalanını verdiği için beş yazacağız. B yerine de altı yazacağız. Yazmaya başlıyorum. beşin karesi artı beş çarpı altı eksi altının karesi. beşin karesi yirmi beştir. beş kere altı otuz, eksi altının karesi de otuz altıdır. yirmi beş otuz daha elli beş, otuz altıyı çıkarırsak on dokuz kalır. Şimdi yukarıdaki notta bahsettiğimiz şeyi yapacağız. on dokuzu yediye böleceğiz. iki kere var. on dört çıkarsa beş kalır. Demek ki kalan beşmiş. Bir de bölünebilme kurallarımız var. iki ile başlayalım. Birler basamağı çift olan sayılar iki ile tam bölünür. Tek sayıların iki ile bölümünden kalan tabii ki birdir. Burada birkaç tane sayı var. yetmiş altı çift bir sayı çünkü birler basamağındaki sayı çift bir rakam. O zaman bu ikiye tam bölünür. Buradaki sayı birler basamağı yine çift. Bu da ikiye tam bölünür. Ama bunun birler basamağı tek. O zaman bu iki ile tam bölünmez ve kalanı bir olur. üç ile bölünebilmenin kuralı sayının rakamları toplamı üçün katı ise üç ile tam bölünür. Sayının rakamları toplamının üç ile bölümünden kalan sayının üç ile bölümünden kalanını verir. Yani neymiş bir bakalım. Buradaki rakamları topluyorum. üç artı dört artı beş. dört, beş daha dokuz, üç daha on iki. on iki üçe tam bölünüyor. Demek ki üç yüz kırk beş de üçe tam bölünüyormuş.
Başlıyorum toplamaya. yedi artı sıfır artı altı artı iki artı bir. yedi altı daha on üç, iki daha on beş, bir daha on altı. Bu üçe tam bölünmüyor. Peki kalanı kaç oluyor? on altıyı üçe böleriz. beş kere var. on beş çıkarsa bir kaldı. Demek ki bu sayının üç ile bölümünden kalan birmiş. Buraya geldik. dokuz artı iki artı sekiz artı üç artı dört. Mesela şunu da yapabilirim. üç ve üçün katlarını görmezden gelebilirim bu toplama işleminde. Kalanı topladığımda da yine üçün katıysa zaten sayı üçe bölünecek. Eğer üçün katı değilse bulduğum sayıyı üçe bölerim ve kalanı bulurum. iki, sekiz daha on, dört daha on dört. Yani üçe bölünmüyor. on dördü üçe bölersek dört kere var ve on iki çıkar. Demek ki kalan ikiymiş diyebiliriz. dört ile bölünebilme de şöyle: sayının son iki basamağı sıfır sıfır ya da dördün katıysa dört ile tam bölünür. Sayının son iki basamağı dörde bölünerek kalan da bulunabiliyormuş. Son iki basamağına bakıyorum. otuz altı. otuz altı dördün dokuz katı olduğu için bu sayı dörde tam bölünür. Şu baştaki kısımların hiçbir önemi yok benim için. Son iki basamağına bakacağım. on iki dördün üç katı. Demek ki dörde tam bölünür. Yine diğer basamaklar önemli değil. kırk üç dörde tam bölünmüyor. Yani demek ki bu sayı da bölünmüyor. Peki sayının dörde bölümünden kalan kaç dersek kırk üçü dörde bölerek bulabiliriz. on kere var. Direkt çıkarıyorum. Kalan üçmüş demek ki. beş ile bölünebilme basit. Sayının birler basamağı sıfır ya da beş ise beş ile tam bölünür. Sayının birler basamağının beş ile bölümünden kalan sayının beş ile bölümünden kalanını verir. Nasılmış bakalım. Birler basamağı sıfır. Demek ki beşe bölünüyor. Birler basamağı sıfır değil, beşe bölünmez. ikinin de beşe bölümünden kalan yine iki olacağı için bu sayının beş ile bölümünden kalan da ikidir. Birler basamağı sekiz, sıfır ya da beş değil. Bu nedenle beşe bölünmüyor. sekizin beşe bölümünden kalan da beşi çıkarırsak üç olacağı için bu sayının da beş ile bölümünden kalan üçtür diyebiliriz. altı ile bölünebilme ikinin ve üçün bölünebilme kurallarını içeriyor. Sayı hem ikiye hem de üçe bölünüyorsa altıya da tam bölünüyordur. Sayı çift ve rakamları toplamı üçün katı olmalı yani. Şöyle başlayalım. Bu sayı çift mi? Evet, çift. Demek ki ikiye bölünüyor. Bakalım üçe bölünüyor mu? yedi artı dört artı bir. yedi dört daha on bir, bir daha on iki. Evet, üçe de bölünüyor. Yani bu sayı altıya bölünür diyebiliriz.
Sayı çift mi? Evet. Bakalım üçe bölünüyor mu? beş artı üç artı beş artı dört. beş, üç daha sekiz, beş daha on üç, dört daha on yedi. on yedi üçe bölünmüyor. O zaman bu sayı altıya da bölünmüyor. Bakıyorum sayı tek, ikiye bölünmüyor. üçe bakmama hiç gerek yok. altıya zaten bu sayı bölünmeyecektir. sekiz ile bölünebilmenin kuralı da dört ile benzer. Bu sefer sayının son üç basamağına bakıyoruz. Son üç basamağı da sıfır veya sekizin katıysa sekize tam bölünür. Mesela bu sayının son üç basamağı sıfır olduğu için sekize tam bölünür. Son üç basamağına bakıyorum. iki yüz kırk sekiz, sekiz acaba tam bölünüyor mu? üç kere var. yirmi dört çıkarsa sekiz aşağı indirdik. bir kere var. sekiz çıktı. Demek ki sekize tam bölünüyormuş. Geldik buraya. Yine son üç basamağına bakacağım. Başın hiçbir önemi yok. üç yüz yirmi iki sekize tam bölünüyor mu? dört kere var. otuz ikiyi çıkardık. iki aşağı indi. sıfır kere var ama iki kaldı elimde. O zaman demek ki bu sekize bölünmüyormuş. dokuzun kuralı da üç ile benzer. Sayının rakamları toplamı dokuzun katıysa dokuza tam bölünür. üçte yaptığımız şeyi burada da yapabiliriz. Mesela dokuzu gördüğüm anda bunu görmezden gelebilirim. Ya da rakamları toplamı dokuz olan iki tane basamağı da silebilirim. Buradan bu sayının dokuza tam bölünebileceğini söyleyebiliriz. Ya da direkt hepsini toplayabilirim tabii ki. beş, iki, dört, altı ve biri toplarsak beş, iki daha yedi, dört daha on bir, altı daha on yedi, bir daha on sekiz. Bu da dokuzun iki katı olduğu için dokuza bölünür. Bunları da toplayalım. yedi, sekiz, üç, beş ve altı. yedi, sekiz daha on beş, üç daha on sekiz, beş daha yirmi üç, altı daha yirmi dokuz. Bu sayı dokuza tam bölünmüyormuş. Bence en basiti ona bölünebilme kuralı. Sayının birler basamağı sıfır ise sayı ona tam bölünür. Sayının birler basamağındaki rakam onla bölümünden kalandır. Yani burada sayının birler basamağındaki rakam sıfır, onla bölümünden kalan da sıfırdır. Yani tam bölünür diyebiliriz. Burada birler basamağındaki rakam dört, ona tam bölünmez ve kalan da dörttür. Burada da birler basamağındaki rakam beş, ona tam bölünmez, kalan da beş olur. Son olarak on bir ile bölünebilme kuralımız var. Bunu direkt örnekler üzerinden açıklamak istiyorum. Arkadaşlar en sağdaki basamaktan, yani birler basamağından başlayacağım. Bunların üstüne artı eksi koyarak gideceğim sırayla. Ve şunu yapacağım. Artıları kendi arasında toplayacağım. Eksileri de kendi arasında. Sonra bunların farkını bulacağım. Artıları topluyorum. dört artı beş artı beş. beş, beş daha on, dört daha on dört. Şimdi eksileri toplayalım. sekiz, altı ve sıfır.
Bunların da toplamından on dört gelecek. Farkına bakalım. on dört eksi on dört sıfır geleceği için demek ki bu sayı on bire tam bölünüyor diyebiliriz. yedi yüz seksen üçe bakalım. Yine artı, eksi ve artı koyuyorum. Artılar yedi ve üç. yedi ve üçün toplamı on yapar. Burada sekiz var. ondan sekizi çıkarırsak iki kaldı. Yani bu sayı on bire tam bölünmüyor. Kalanı da iki. Sonuncuya bakalım. Artı eksi diye yine gidiyorum. Artıları kendi arasında toplayacağım. üç, iki daha beş, dört daha dokuz. Eksileri de kendi arasında toplayacağım. beş, altı daha on bir. dokuzdan on bir çıkarsa cevap eksi iki. Tabii ki bir sayının kalanı negatif olamaz. O zaman ben bunun üstüne artık on bir ekleyeceğim. Eksi iki artı on bir eşittir dokuz. Demek ki bu sayının kalanı dokuzmuş. Kuralları öğrendikten sonra da birkaç tane soru çözelim istedim. İlk ile başlayalım. üç A dört B dört basamaklı sayısı üç ve beş ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Ben önce beşin bölünebilme kuralıyla başlayacağım. Çünkü bu daha basit. üç A dört sıfır olabilir bu sayı ya da üç A dört beş olabilir. Buna nasıl karar verdim? beşin kuralı diyordu ki birler basamağı sıfır ya da beş olursa tam bölünür. Geldik üçün kuralına. Rakamlarını topladığımda üçün katı olmalı. üç, dört daha yedi. A kaç olmalı ki bu sayı üçe tam bölünsün? Ben iki derim. Çünkü üç, iki daha beş, dört daha dokuz olursa üçün katı olacak rakamları toplamı ve üçe tam bölünecek. Şimdi bu bulduğum rakama üç ekleyerek ya da üç çıkararak devam edebilirim. iki, beş ve sekiz olursa bu sayı üçe tam bölünür. Geldim buraya. dört, beş daha dokuz, üç daha on iki. Şimdi rakamları toplamı zaten üçün katı. A'ya öyle bir sayı vermeliyim ki yine üçün katı olmaya devam etmeli. O da ne olabilir? Tabii ki sıfır, üç, altı veya dokuz olabilir. A kaç farklı değer alabiliyormuş? Bakalım. üç değer burada var. dört değer de burada var. Demek ki toplam yedi farklı değer alabiliyormuş. Burada bir sayı var. Bu sayı dörde tam bölünebiliyormuş. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş bize. dördün bölünebilme kuralı bize son iki basamağı gösteriyordu. Yani buradaki diğer dört basamağın hiçbir önemi yok bizim için. Şuradaki A dört sayısı, iki basamaklı sayısı dördün tam katı olmalı. A'nın alabileceği en büyük değeri arıyorum.
Başlıyorum. A iki olabilir. Çünkü yirmi dört dörde tam bölünür. A dört olabilir. kırk dört bölünür. altı olabilir. Ya da sekiz olabilir. Yani bu durumda A'nın alabileceği en büyük değer sekizmiş demek ki. Bir diğer sorumuza geldik. dört basamaklı iki A beş B sayısı altı ile tam bölünebilmektedir. Bu sayının beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Yine ilk beş ile başlayacağım. Çünkü dediğim gibi bu daha kolay bir kurala sahip. beş ile bölümünden kalan bir ise bu sayının birler basamağı ne olabilir? iki A beş bir olabilir. Ya da iki A beş altı olabilir. Yani altıyı beşe böldüğümüzde bir kalanını verdiği için birler basamağı altı da olabilir. Şimdi geldim altı ile bölünme kuralına. Bu sayı altı ile tam bölünüyorsa demek ki hem ikiye hem de üçe bölünmeli. Şuraya bakıyorum. Bu sayı ikiye bölünebilir mi? Hayır. Çünkü tek bir sayı. O zaman şu ihtimale kaldık. Burada evet ikiye bölünüyor. Şimdi biz bu sayının üçe bölünebilmesini de sağlamalıyız. O zaman rakamlarını toplamalıyım. iki artı beş artı altı kaç yapıyormuş? beş altı daha on bir, iki daha on üç yapıyor. Şimdi biz on üç ile A'yı topladığımızda bu üçün katı gelmeli. A kaç olabilir arkadaşlar? iki, beş ya da sekiz olabilir. Şimdi son adıma geldim. A çarpı B'nin alabileceği en küçük değeri arıyorum. B'yi altı bulduk. En küçük değeri istediği için de A'nın en küçük değerini seçeceğim. altı çarpı ikiden cevabımız on iki gelir. Burada bir sayı verilmiş. Bu sayının dört ile tam bölünebilmesini istiyoruz. A eksi B farkının en az kaç olabileceğini bulacağız. İlk önce dördün kuralı son iki basamağa bakarak başlıyorum. Şu an için öncesi önemli değil. beş B sayısı, yani iki basamaklı sayısı dörde bölünmeliymiş. B kaç olabilir? iki olabilir ya da altı olabilir. elli iki ve elli altı dörde tam bölünebildiği için. Şimdi geldik A eksi B farkının en az kaç olabileceğine. En az değerini istediği için B'nin alabileceği en büyük değeri seçiyorum. altı. A'nın da alabileceği en küçük değeri seçebilirim. En küçük rakam sıfırdır. sıfırdan da altı çıkarsa cevabı eksi altı olarak buluruz. Rakamları farklı beş basamaklı sayısının on ikiye bölümünden kalan yedi olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada farklı bir soru tarzı görüyoruz. Şöyle başlayacağım. on iki hangi asal sayıların çarpımı? Bunu bulacağım ilk önce. üç ve dördün.
Şimdi demek ki ben bu sayının üçe ve dörde bölünebilmesine bakmalıymışım. Kalanın yedi olduğunu söylüyor. E bir sayının üçe bölümünden kalan yedi olamayacağına göre öncelikle bir burayla başlayayım. yediyi üçe bölüyorum arkadaşlar. iki kere var. altı çıktı. bir kaldı. Bir de yediyi dörde bölüyorum. bir kere var. dört çıktı. üç kaldı. Şimdi bu bana diyor ki bu sayının üçe bölümünden kalan bir olacak. dörde bölümünden kalan da üç olacakmış. İhtimalleri değerlendirmeye başlayacağım. Önce dördün kuralı, son iki basamağa bakıyoruz. Sayı üç, A, beş, sekiz. Şu son basamak kaç olabilir? Kalanın üç olmasını istiyorsam üç olabilir. Ya da üç, A, beş, sekiz, yedi. Yani seksen üç ve seksen yedinin dörde bölümünden kalan üç olacağı için iki tane ihtimal yazabildim buraya. Sorunun başına geliyorum. Rakamları farklı demişti. Burada rakamlar farklı değil. Bu ihtimal elendi. Şu ihtimal üzerinde duracağım artık. Geldim üçün bölünebilme kuralına. Rakamlarını toplayacağız ve kalan bir olacak. üçü sildim. beş artı sekiz artı yedi. sekiz, yedi daha on beş. Bunlar da gitti. üçün katı çünkü. Burada beş var. Şimdi biz beş ile A'yı toplayacağız. Bu da üçün katının bir fazlası olacak. Kaç olabilir? Mesela üçün katı altı, bir fazlası yedi. Ha, A demek ki iki olabilirmiş. Bunun üstüne üç ekleyerek gidebilirim. beş olabilir. Bir de sekiz olabilir. Tekrar şu baştaki yere dikkat çekeceğiz. Rakamların farklı olmasını istiyordu. Bu sayının rakamlarının içinde beş ve sekiz var. Bu iki ihtimal de elendi. Kaldı iki. Demek ki artık sayıyı bulduk. Sayımız otuz iki bin beş yüz seksen yediymiş. A artı B'yi soruyor bize. B'miz yedi. A'yı da iki bulduk. iki artı yediden cevabı dokuz olarak bulabiliriz. A sayısının on ile bölümünden kalan dörttür. Buna göre A küp sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Bir özellikten bahsetmiştik. Bir sayının on ile bölümünden kalanın dört olduğunu söylüyor bize. Kalandan bahsediyorsa artık kalan neymiş? dörtmüş. A yerine dört yazabilirim. Yani dördün küpü sayısının beş ile bölümünden kalanı hesaplarsam doğru sonuca ulaşacağım. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört. altmış dördün beş ile bölümünden kalana bakıyoruz. Birler basamağı dört. O zaman kalan da dörtmüş. Son sorumuza geldik. beş yüz otuz sekiz bin altı yüz yirmi dokuz altı basamaklı sayısının on bir ile bölümünden kalan kaçtır? Kuralı hatırlıyoruz. Birler basamağından başlayarak sırayla artı eksi koyarak gidiyorum. Artıları kendi arasında toplayacağım. Eksileri de kendi arasında. dokuz, altı ve üç var. dokuz artı altı artı üç.
on sekiz yaptı. Eksileri de kendi arasında toplayacağız. beş, sekiz ve iki var. beş artı sekiz artı iki. beş, sekiz daha on üç, iki daha on beş. Bu ikisinin farkı kalanı verecek. Demek ki cevap üçmüş.